Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için, bizim için ne yapıyoruz? Kumpir yapıyoruz borcamda. Evet, bunun için 4 tane orta boy büyüklükte patates aldım. Şimdi bunları kabuklarını soydum ve doğrayacağım. Patateslerimi doğradım. Şimdi doğramış olduğum patateslerimi ona uygun bir tencereye döküyorum. Ve üzerine sıcak su ilave ediyorum. Üzerine çıkacak kadar suyu olacak. Pişmesine yakında tuzu ilave edeceğim. Pişmesini bekliyoruz. Pişen patateslerimin suyunu süzdüm. Şimdi onları eziyoruz. Sıcağı sıcağına. Üzerine bir yemek kaşığı margarinimi ekledim ve biraz da kaşarımı. Şimdi bunlarla bir güzel çırpacağım. Karıştıracağım. Çırpmıyorum. Evet, karıştırdım. Şimdi borcamıma döküyorum. Şimdi bunu yaydıracağım. Üzerine malzemelerimi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi süslememe geçiyorum. Bunun için hazır garnitürüm var. Bunu ilave ediyorum üstüne.
Bir tane kameraman tutacağız. Var mı böyle asgari ücretle çalışan?
Rami ver ver.
Evet, böyle üzerine süslüyoruz. Üzerine havuç atıyorum. Ne seviyorsanız üzerine ekleyebilirsiniz.
Bu kadar yeterli. Mor lahana. Bu turşuyu ben kendim yapmıştım. Bu da çok güzel yakışıyor. Ve garnişon turşumuzu da atıyoruz. Tavada hafif pişirdiğim sosislerimi de ilave ediyorum. Ve şöyle birkaç zeytinimi de ilave ediyorum. Ben ayıkladığım zeytinleri dermişim. Şaka, bıçakla kestim, ayırdım. Ve mısır olmazsa olmazımız. Evet, şimdi üzerine ketçap ve mayonez sıkacağım. Ve servisini yapacağım.